Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında Clash of Clans ekranlarında Clan Capital güncellemesinden sonra ilk defa 14. seviye hesabımla sizlerin karşısındayım. Güncellemeyi çok anlatmak istemiyorum çünkü daha geliştirme aşamasındayız. Gördüğünüz gibi ikinci seviyeyi açabildik ama klanımız gerçekten çok hızlı bir şekilde katkıda bulunuyor ve çok hızlı bir şekilde de geliştirebileceğimi düşünüyorum. Aslında mantık çok basit. Buradan aldığınız jetonları buradan herhangi bir yeri geliştirmekte kullanıyorsunuz ve birlikte hareket ederseniz daha hızlı bir şeyler onarabilirsiniz. Yani ben genelde arkadaşlarımın onarmaya çalıştığı şeyleri onarmaya çalışıyorum ki hızlı bir şekilde seviye atlayalım. Bunun savaşları da tabii ki video olarak gelecek. Sizlere 14. seviye hesabımı tanıtmak istiyorum. Yaklaşık bir hafta oldu geçeli ama kraliçeyi 79'a bastım bile. Hatta hayvan barınağını 2 seviye atlatıp Lesi ile yeni hayvanım Elektro Baykuş'u da 2. seviyeye bastım. Bugün koca öküzü de açacağız sizlerle birlikte. Gerçekten ganimeti çok rahat kasıyorum. 14'e geçince çok sıkıntı çekersin dediler ama gördüğünüz gibi depolar full, hatta 6 işçim olmasına rağmen çok rahat bir şekilde ilerliyorum. Tabii ki doğru rotasyon. İşçilerin arasında bir günle iki gün bırakarak bunu siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Tabii ki benim gibi aktif olmanız lazım. Alınan birlikler klanda benden fazla yok. En çok ben oynuyorum oyunu. Anlarım, biliyorsunuz Klan Savaşı Ligi başladı. Bu yüzden Klan Savaşı Ligi'ne uygun bir ordu bastım ama bu ordu asla ve asla büyük koruyucu olmadan olmaz. O yüzden saatler kaldı. Bunu tam tutturamadım. Bu yüzden 73 işi taşıma veda edip hemen hızlıca bunu bitiriyorum ve sizlere daha iyi bir savaş sunabilmek için, koca öküzü açabilmek için bunu yükseltiyorum. Gördüğünüz gibi her şeyin kitabını gidip buna harcıyorum. Gerçekten çok üzücü benim açımdan. Şu anda oyun bana bir haftalığına her şeyi artı 5 seviye verdi hero'ları ve her şeyim hızlandırılmış durumda. Fakat yine de ben hero'ları basmaya devam etmek istiyorum sizlerin de göreceği gibi. Yani anlayacağınız bu kara iksir bu savaş liginde boşa gitmesin diye biriktirdiğim kahramanlar kitabıyla da aslında Barbar Kralı basmak istiyorum. Barbar Kral'ın varlığı bana daha çok güven veriyor. Hemen bunu 76'ya basalım ve kitapla bitirelim. Ve en önemlisi arkadaşlar, yeni bir seviyeye geçtiğinizde emin olun ki depolar, iksir deposunu yükseltmek istiyorum ve 5 milyon altın istiyormuş. Geriye 12 milyon 800 bin altınım kalacak. Bakalım yeni duvarlardan kaç tane basabilirim. Bu arada bayağı bastım. Şöyle iki tane basabilirim herhalde. Evet, iki tane basarım. Şöyle tam kilit noktadaki duvarları seçiyorum ve buradaki iksir deposunu da verdim gitti demeden önce dur hocam birkaç tane de iksirle duvar basalım. İksir boşa gitmesin. Ben hızlı bir şekilde kasabiliyorum bunları.
Ama boşa gitti mi gerçekten canım sıkılıyor. Böyle bastık hocam iksir depomuzda. Şu anda işçileri verdik. Kara iksiri harcadık. Bu arada buradaki barınaktan dolayı bir tane hayvanım eksik oynayacağım ama bunu hiç durdurak vermeden devam ettirmek istiyorum. Şimdi DC'ye bağlanalım ve bakalım yapacağımız savaşla ilgili ne diyecekler. Ali'cim selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ali, geçen savaşlarda da denediğim bir savaştı bu atıcı ama bunu bir YL'miz bana dedi ki farklı bir stille denemek ister misin? Çok aklıma yattı. Şu anda da zaten hero'larım full. Yani sadece hayvanlarım full değil. Hatta iki hayvanım eksik ama bence yani 30. sırada olsam da 23. sıraya dalabileceğimi düşünüyorum.
23 gayet uygun ama senin mesela kısa sürede o şekilde hero'ları geliştirmen çok iyi oldu. Burayı da alabileceğini düşünüyorum aslında, bakalım.
Ya abi çok çok hızlı, çok kasıyorum gerçekten ve iyi geri dönüş alıyorum. Buranın cehennem kulesi tekli ya, sanki ben bunu ayıklarım gibi geldi. Birlikte bir deneyelim. Bu arada ilk 14. seviye ile klan savaşım. Hatta klan savaşı değil, ilk savaşım yani. Daha önce 4 hero hiç denememiştik. Hocam her şeyi kontrol ediyorum. Şu anda bir sıkıntı gözükmüyor. Saldıra bastım. Bakalım hakkımızda hayırlısı bu saatten sonra. Şöyle sol taraftan bir kraliçe yürüyüşü deneyeceğim hocam. Şöyle kraliçe yürüyüşüyle bir şeyler deneyeceğim. Şuradan da elektro ejderhamı atmak istiyorum. Böyle sakin de bir savaş yapmak istiyorum. Elektroyu biraz bekleyeceğim o yüzden. Kraliçe sanırım öfke basmadan oradan kurtulabilir gibi geldi bana. Aynen öyle oldu. Düşündüğüm gibi oldu. Hocam şuraya doğru buradan Pekka'mızı salladım. Arkasına biraz cadı verdim. Şuradan 3 tane duvar yıkıcı attım. Bunu atmamdaki sebep duvarı zaten açacağım ama yine de sağlam bir ordu izlenim vermek ve bütün her şeyimi tek seferde buradan atıyorum hocam. Buradan yapıştırdım artık ne gelirse. Şunu biraz şöyle şu köşeden atmak istedim. Şurada bir öfke kullanmak istedim. Bakalım büyük koruyucuya ne zaman basacağız hocam. Şurada bir şifa attım şöyle. Şifa olsun aslanlarıma dedim. İçeriye girmeden önce şurada bir öfke daha yapıştıracağım. Aynı bölgeye yakın.
Çok mükemmel girdi.
Ve bu arada büyük koruyucuya daha basmadım bile. Yakınlaştığım basacağım. Biraz daha menzile gir, büyük koruyucuya bastım.
Bas bence. Heh.
Hocam şuradan şuradaki bütün her şeyi verdim. Kraliçe şu an içeride. Şu an dondurmamızı atıyorum. Dondurmaları kullanmaya başladım. Şimdi şurada bir öfke daha atabilirim. Gayet rahat öfke konusunda. Hocam şuradan da yavru ejderi attım ki zaman kazanalım. Sence nasıl bir savaş oldu?
Vallahi orta kısmı acayip derecede girdin. Yani ben bu kadar beklemiyordum.
Vallahi güzel girdik ama
Net bir şekilde söyleyeyim yani ilk defa savaş yapmana rağmen 14'te
Vallahi güzel güzel bir savaş oldu bence de hocam. Sadece şeyi kraliçeyi şu anda hellemiyorlar. O biraz sıkıntı benim için. Kendi otomatik basacak gibi geliyor bana. O biraz korkutuyor beni. Son anda döndüler. Şu
Unicorn olsa garanti bir şekilde rahat bir şekilde üçlük biliyor musun? Gene üçlük gelebilir ama unicorn olsa kraliçeyi can basardı.
vallahi biraz zamandan dolayı sıkıntı yaşar mıyız bilmiyorum şu anda.
Yo yo 3.
O her okçu benim için önemli bir seviye. Ölmeyin lan. Ölmeyin hocam, 3 gelecek gibi.
Vurma vurma vurma. Çok iyi. Tamam 3 abi.
Çok. 3 mü diyorsun hocam?
3 3 3. Tamam. 50 saniye var, rahat yeter.
Vallahi 50 saniye, 50 saniye var. Bir tane okçum var.
Rahat yeter.
Okçuyu nereye atayım lan?
Aa, o önemli. <laughs> O önemli.
<laughs> Okçuyu dur bakayım.
Dur.
Okçu şöyle atayım.
Onları da onların arkasına at. Kraliçenin arkasına at. O şeye gitmesin. Hava oraya gidebilir.
Vallahi şu tarafa doğru attım ki belki havandan etkilenir diye.
Ha. Dondurmam var bir adet, unutma. Dondurmam var.
Dondurmayı atıyorum hocam artık.
Kraliçe hasar yemesin.
Aldık, aldık. Sanki aldık.
Aldık aldık, dondurmayı at.
Aga aldık.
Ha, çok iyisin.
Vallahi aldık.
Vallahi çok iyi.
Aldık.
İnan ki var ya, net bir şekilde söylüyorum.
Temiz.
İlk defa belediye binası 14'te savaş yapmana rağmen çok iyiydi.
Oo. Hocam bu klana katkılarımı sunmak, aldığım bağışları geri vermek için kasıyorum.
Adamsın vallahi, çok iyisin.
Klanın lideri dediğim böyle olur. 7 sıra üstüne alır bak. Yıkıldı chat, bak yıkıldı. Hocam gayet güzel savaştı.
Vallahi <laughs> aşırı derecede.
Tertemiz. Senin savaşını da izlemek isterim. Kaça saldıracaksın abi?
Ben şimdi 11. sırayı alacağım. Güzel bir belediye binası 14'te karşımda.
Ya zaten arkadaşlar şunu söyleyeyim yani ben 23'e dalıyorum, daha üstte dalma şansım yok. Bu adamın hesabı bu yani, bizim 20. sıranın hesabı. Duvarlar bile full. Hani o yüzden 23 alarak bayağı bir şımarıklık yaptığımı düşünüyorum zaten. 11 abi hemen birlikte bakalım ne saldıracaksın?
Buraya güzel bir hibrit saldırısı yapacağım. Ana noktaya güzel girdim durumda.
Oo abi hibrit.
Bir de belediye binası 14'te hibrit riskli ama yapabileceğimizi güveniyoruz abi.
Çok riskli.
Yapabileceğiz ya, inanıyorum.
Yapıştır yapıştır. Ali'nin de YouTube kanalı var arkadaşlar. Koka çok düşkün. CG Köseydi ismi. Abi ben burayı 3 alırsan 1000 abone garanti diyorum.
Eyvallah. Obo. Hadi bakayım.
Vallahi hibritle oğlum adamın bastığı ordu benim ekrana sığmadı.
Bunun için giriyorum abi.
2 sayfa oldu ama. Bir de biz bilgisayardan oynuyoruz. Gerçekten bilgisayardan oynamanın ekstra çok zorluğu var arkadaşlar.
Bilgisayardan zor oluyor ya.
Ve aynı zamanda canlı canlı savaşıyoruz. Yani burada çok yiğitler gördük canlı savaşırken.
Kim?
Eli ayağı titreyip savaş yapamayan. Vallahi güzel açtın orayı abi.
Vallahi aynen.
Şu unicorn'u istiyorum. Unicorn'u ben de istiyorum ya.
Bu konu çok önemli. Ya ben senin videolarda gerçekten heyecanlanıyorum ama umarım bir sıkıntı yaşamam.
Abi inşallah.
<laughs> Aynen.
Yaşamazsın. Güzel girdin. Güzel girdin. Çok iyi basıyorsun. Devam. Öfke de güzel geldi.
Vallahi senin kadar olmasa da gene bir şeyler çabalıyoruz. Bakalım.
<laughs> Oradan bakalım ne kadar yürüyecek o. Kraliçe daha. Skin'i çok güzelmiş bu arada kraliçe. Vallahi bayıldım. Benim bir kraliçe skinim yok.
Şuradan bir tane daha kullanıyorum.
Onda bu sezon savaş bileti aldım hocam.
Şöyle bir zehirleyelim orayı.
İnşallah olacak. Hocam çok güzel, çok güzel temizliyorsunuz. Çok güzel. Vallahi ben lav tazısı vardır diye zehir de almadım.
Şuradan bir adet birinci.
İş yaptı. İyi ki de almamışım. Bu arada neymiş hocam o ya lav tazısı?
Lafınız acayip ya.
Gerçekten zorladı.
Şu an güzel yaman.
Artık sağdan gıdıklamaya başladın.
Şuradan içeriye girebilirim.
Oo, Pekka çok güzel geldi abi oradan. Hadi baba, hadi aç yolu.
Artık içeriye girebilirim.
Aç yolu, gir artık yolu. Helal, çok güzel. Biniciler geldi.
İkincileri de sallıyorum.
Biniciler geldi.
Koruyucu.
Hocam koruyucu nerede kaldı?
Kraliçe.
Aa, ben göremiyorum tabii, geç kaldım. Dur bakayım. Oy hocam.
Şöyle yeteneğine basıyorum. Şu noktada bir şifa kullanıyorum.
Güzel oldu.
Geliyor mu?
Şifa geliyor. Geliyor mu? Oldu oldu gibi.
Valla güzel gidiyoruz şu an.
Güzel şifa.
Hadi gel.
Güzel şifa. Çok temiz.
Şurada bir şifa daha.
Yürü oğlum. Yürü lan.
Gelirsin abi.
Gelin lan.
Gelin aşağı doğru gelin.
Lan gel aşağı lan.
Lan neredesin? <laughs> Valla.
Lan neredesin oğlum? Madenciler geliyor. Biniciler gitti kanka.
Maden hadi. Şöyle şampiyonun yeteneğini basalım.
Madenciler geliyor. Bas baba şampiyonun yeteneğinde. Vur oğlum.
Kraliçe orada. Lan.
Lan oğlum çok bir şey de kalmadı da bir cehennem kulesi var, büyük sıkıntı.
Dur bakalım. Dur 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 dur. Şurayı bir donduralım. Ben dondurmaları unuttum. Ordu çok uzun.
Allah seni kahretmesin.
<clears throat> Vallahi bak ordu çok uzun.
Ordu çok uzun.
Artık onları unuttum yani.
Bastı. Lan dondurmayı bassan değişirdi oyunun kaderi abi, biliyor musun?
Bir bakalım. Aynen aynen. Ben unuttum. Gerçekten ordu uzun olunca sıkıntı oluyor ama.
Abi bir tane Pekkan var geride, öyle düşün.
Dur bakalım. İçeri bir girersek şurayı donduracağım.
Dondurmayı kullanabilirsin. Aynen dondur.
Şurayı bir donduralım.
Pekka bir yetiş lan. Pekka bir yetiş.
PK
Büyücün var iki tane. Bir tane balonun var.
şöyle balonu biraz bekliyorum ve şuradan atıyorum abi. Şu PK'ya yardımcı olması için bir büyücü.
Lan Pekka lan koş lan, lan koş lan Pekka.
Bir büyücü daha.
O büyücü, o Pekka'ya çok güvenme kanka.
Ya ordu uzun olunca gerçekten böyle sıkıntılar olabiliyor ama
Aga be. Güzel savaştı. Heyecanlıydı.
bir dondurma da kaldı ya.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Çok zor köyler, çok zor düzenler.
Zor zor.
Bir de üst sıralardan Arda ile Hülya'yı izleyelim. Bu arada Hülya girmiş.
Hülya girdi.
Bakalım ona da hızlıca. Hülya da bir atıcı saldırısı, yeti saldırısı karışık bir şeye batmış. Vallahi zor bir düzen. Bu arada birinci sıraya dalıyor. Bizim birinci sıramız. Evet, atıcılarla Hülya bence de yapar.
Hülya yapar ya.
Yapar ama 3 alır mı? Göreceğiz. Bu arada klan savaşı bugün kesin bizde yani. Usta 1'e çıkacağız artık. Hep bizim 2-3 yıldızlarla dolu. Rakip 1 yıldız 2 yıldız patlıyor. Hocam yetiler çok güzel gelmedi mi ya atıcıyla birlikte?
Çok iyi. Çok iyi abi. Şu an
Çok temiz açtı orayı. Vallahi çok temiz. Dondurma lazım bir tane oraya, attı. Daha ben de...
koruyucunun yeteneğini zamanında kullanması lazım.
Aa. Evet, koruyucuyu ne zaman basacak? Patladığı zaman basar klan kalesi. Bas!
Bas bas bas. Heh.
Bas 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 bas. Bastı vallahi.
Bas lan, basmadı. Heh.
Oy, bastı bastı.
Geç bastı biraz ama bastı aynen.
Bastı hocam, bastı. Çok timing, tam patlamadan önce bastı.
Aynen. Aynen.
Dondurma lazım aşağıya. Hem taktik avcı uçağı hem cehenneme.
Vallahi güzel girdi de dondurmayı yanlış tarafa attı gibi geldi bana.
Geliyor mu?
Sanki aşağı, ha, şimdi bir tık doğru geldi gibi. Barbar kralı var sadece basmadı. Onun da canı çok iyi durumda değil ama şu an sanki 3'ten biraz uzak gibiyiz Ali. Ne diyorsun?
Aynen aynen. Muhtemelen şöyle bir %60'lar falan gelecek.
Taktik avcı uçağı çalışmaya devam ettiği için 3 zor ihtimal. Cehennem kulesi kaldı.
Ya bir de 14'lerde bu şekilde at olmaları normal ya.
Yani o çok yumrukya gitti. Yani çok normal. O da zaten saldı savaşı ikinci yıldızdan sonra.
Aynen.
Bu arada Arda'nın savaşını bir izlemek istiyorum. 2'ye saldırmış o da.
2 yıldız almış.
2 yıldız almış. Ejderlerle 3. yıldıza gidiyor. Ya hocam bu çocuk var. Arsız varsız ama güzel savaşıyor ya.
Aynen aynen.
Her seferinde 3 yıldız alıyor şu ejder saldırısıyla gerçekten aklımızı başımızdan alıyor.
Geldi.
Üst sıralardan böyle düzenli bir şekilde 3 yıldız almak, bak 50 saniyesi de var. Gerçekten takdire şayan yani. Çok beğendim. Arda'nın 3 yıldızıyla kapatalım. 3 yıldızla başladık. 3 yıldızla kapatalım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha fazla gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. CG Kösali'nin kanalına destek olabilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.